Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, bugün Ağustos ayına özel sizlere aylık bir kahve falı açılımı yorumlayacağım. Herkese hayırlı bir ay geçirmenizi diliyorum. Bugün ay burcu ve yükseleni oğlak olan takipçilerimizin niyetine kahve falı açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu ay oğlak burcu sizleri neler bekliyor? Açalım bakalım fincanımızı neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı kenarıya alalım. İçini görebildiğiniz kadar şöyle sizlere gösterimi bırakayım. İçtiğim kahveyi kodladım arkadaşlar. Üzerinizde ne kadar negatif enerji, işlem, blokaj, büyü, nazar, kem göz varsa gitsin, çıksın, tıkanmış kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. Video takipçilerime, e, abonelerime niyet ettim. Videoyu baştan sona kadar izleyerek şifanızı alabilirsiniz dostlarım. Evet, açılımıza başlayalım. İki tane düğme. Bakın arkadaşlar, e, şurada yan yana çıktı iki tane düğme. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz gölgeli ama şunun içinde çıktım. E, ikili ilişkilerde veya ortaklıklarla ilgili anlamlar taşıyor. E, düğmeler bağlanma, birleşme ve birliktelik simgeleri olarak görülür. İki düğmenin yan yana olması ise iki kişi arasındaki güçlü bir bağın, işbirliğinin veya yakın zamanda gerçekleşecek önemli bir birlikteliğin işareti olabilir. Bu durum e, romantik bir ilişki, yeni bir iş ortaklığı veya dostluk gibi farklı alanlarda kendini gösterebilir. Ayrıca düğmeler bazen sizin hayatınızda bir araya getirmeniz gereken şeyleri simgeliyor. Yani hayatınızdaki bazı unsurları birleştirme, toparlama veya düzene sokma zamanının geldiğini gösteriyor dostlarım. Evet, devam edelim. Evinizin, ailenizin üzerinde ben size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir tane rahip hoca çıktı ailenizin, evinizin üzerinde. Ee, koruma, rehberlik ve manevi destek anlamına geliyor. Bu sembol, bu sembol aile içinde huzur ve uyum arayışınızın ön planda olduğunu, manevi değerlerin ve inancınızın bu dönemde önemli bir rol oynayacağını da gösteriyor. Ayrıca bir uyarı olarak da yorumlayabiliriz. Aile içinde daha fazla manevi desteğe ihtiyaç duyacağınızı veya aile bireyleri arasındaki ilişkilerin manevi bir boyut kazanacağını da ima ediyor dostlarım. Bu sembol aynı zamanda bir sorunla karşı karşıya kaldığınızda Yardım ve çözüm için içsel veya dışsal, dışsal manevi rehberlik aramanız gerektiğini de hatırlatıyor dostlarım, bilginiz olsun. Bir kişi e, şurada da eliyle bir kayayı itiyor. Bakın, görebilecek misiniz arkadaşlar? Evet, yani bir zorluğun üstesinden gelmeye çalışıyor olarak çıktı. Ee, biraz mücadele etmeniz gerekiyor bu dönemde. Evet, devam edelim. Ee, şu kısımda da bir kişi bakın şurada e, yarım bir güneş, onu eliyle tutuyor. Yeni başlangıçları, umutları ve aydınlık günlerin yaklaştığını gösteriyor. Eliyle güneşi tutan kişi ise bu yeni başlangıçları ve umutları kontrol etme, şekillendirme veya onlara ulaşma potansiyeline sahip olduğunuzu gösteriyor. Bu sembol aynı zamanda sizin gücünüzü, kararlılığınızı ve hedeflerinize ulaşmak için gerekli olan enerjiyi temsil ediyor. Bu dönemde hayatınızda olumlu değişimlerin yaklaştığını ve bu değişimlerin sizin kontrolünüzde olacağını da gösteriyor arkadaşlar, belirtiyor. Bilginiz olsun. Kendi potansiyelinizi fark etmeniz ve fırsatları değerlendirmeniz gerektiğini de anlatıyor. Gözünüzü dört açın diyor bu dönemde. Etrafınızdaki fırsatları görmeye çalışın. Mecazi anlamda farkında olun. Gözünüzü dört açın diyor arkadaşlar kısacası. Evet. E, şurada da üç kişinin arasında bakın bir arı çıktı. E, arının çıkması hayırlı ve güzel gelişmelere işaret ediyor. Bu üç kişi arasında bir konuda uyum, ortaklık ya da e, birlikte çalışma anlamına da geliyor. Arı aynı zamanda bereket, çalışkanlık ve kazanç ile ilişkilendirilir. Bu yüzden de bu ilişkilendirebiliriz. Bu yüzden de bu üç kişi arasında bir işbirliği e, veya ortaklık ile ilgili, şöyle söyleyeyim, ortaklık ile ilgili olumlu gelişmeler olacağı anlamına da geliyor. Arı üç kişinin arasında durduğu için bu kişiler arasında bir arabuluculuk veya bir anlaşmaya varılacak bir durum olduğunu da gösteriyor ayrıca arkadaşlar. Arının çalışkanlığı ve üretkenliği bu kişilerin birlikte başarıya ulaşacakları bir projeye ya da işe adım atacaklarını da gösteriyor. Ayrıca arı dostluk ve dayanışma anlamına da geliyor. Dolayısıyla bu üç kişi birbirine destek olacak, güçlü bir bağ kuracağı bir durumunda habercisi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bol kazançlarınız olsun inşallah diye kodluyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şurada da şöyle söyleyeyim size. Bakın bir kalp ve ok atılmış.
e, görünüyor. Beyaz bir kalp ve ok atılmış görünüyor. Kalabalık bir ortamda adında soyadında G, R, A, N harfi olan bir kişiyle bu dönemde tanışarak yeni bir ilişkiye, aşka başlayacaksınız. Bu ok atılmış kalp masumiyet ve yeni bir aşkın başlangıcını simgeliyor arkadaşlar. Aşk, şöyle diyeyim, aşk okunun da çıkması kalbinizi açmaya ve yeni bir ilişkiye hazır olduğunuzu da gösteriyor. Beyaz kalp ve aşk oku temiz ve dürüst duygularla dolu samimi bir aşk hayatı yaşayacağınızı müjdeliyor. Bu dönemde aynı zamanda mevcut ilişkinizdeki ikinci bir anlamda versiyonda ise duygusal tazelenmeye de e, uyumada işaret ediyor dostlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kodluyorum dostlarım. Ee, yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Benim için önemli. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Birkaç anlamda versiyonda yorumlamaya çalışıyorum. Lütfen uyanları alın. Küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra devam edelim. dört beş kişi bu dönemde deniz olan bir yere tatile gideceksiniz. Şurada dip kısmında çıkmış. Bakın arkadaşlar şu şekilde e, görünüyor net. E, Adınızda soyadınızda ise Y, T, R, M harfleri çıktı. Sevdiklerinizle, ailenizle, arkadaşlarınızla. Sizlere şimdiden iyi tatiller diliyorum dostlarım. Evet, devam edelim. Aşçı çıktı. Ee, şu kısımda da bir aşçı görünüyor arkadaşlar. Şurada. Evet, görebilecek misiniz bilmiyorum. Tam da şurada. Evet. Bakın şapkalı, biraz gölgeli fakat göründü mü bilmiyorum. Evet. E, yaratıcılığı, üretkenliği ve yeteneklerinizi temsil ediyor. Aynı zamanda yaşamınızda başkalarına yardım etme e, ve katkıda bulunma istekli olduğunuzu da gösteriyor. Hayatınızda önemli bir başarı veya projenin olduğunu ve bu konuda başarılı olduğunuzu gösteriyor olacağınızı e, ya da ayrıca bir iş veya proje planlama ve düzenleme aşamasında olduğunuzu ve bu süreçte dikkatli ve özenli olmanız gerektiğini de uyarı veriyor, vurguluyor dostlarım. Evet, bu dönemde bir taşınma, yer değişikliği görünüyor. Bakın eşyalarınız toplanmış, kutular, koliler hazırlanmış görünüyor. Tebdili mekanda ferahlık vardır. İnşallah sizin için hayırlısı olur arkadaşlar. Öyle de görünüyor. Ee, şehirler arası bir yer çıktı. İş değişikliği ya da mecburi sebeplerden dolayı görünüyor. Arkadaşlar evet, e, tabağımızı dökelim bakalım. Tabağımızda neler çıktı. Bugün biraz telve gitmiş. Daha parlak berrak çıktı. Evet arkadaşlar, bu Ağustos ayında Oğlak Burcu için iş ve kariyer alanında büyük fırsatlar kapıda. Oğlak hedeflerine adım adım ilerlerken sıkı çalışmasının e, meyvelerini toplamaya başlayacak. Yeni projeler ve iş teklifleri Oğlak'ın profesyonel yaşamında dinamizm e, katacak.
İş yerinizdeki herkes sizin azim ve kararlılığınıza hayran kalacak. Bu ay kariyer basamaklarını hızla tırmanacaksınız ve beklenmedik bir terfi ya da zam alacaksınız. İş arkadaşlarınızla daha derin ve anlamlı bağlar kurarak ekip içi uyumu e, güçlendireceksiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Sağlık alanında ise Oğlak Burcu e, dikkat çekici bir dönem olacak. Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı dengelemek için daha fazla zaman ayırmalısınız. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarınız enerjinizi arttıracak. Meditasyon ve yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler zihinsel dinginliğinizi sağlamanıza yardımcı olacak. Özellikle bu ay Oğlak Burcu stresle başa çıkma konusunda yeni stratejiler geliştirerek kendini daha huzurlu hissedecek. Ağustos ayında Oğlak Burcu için aşk hayatı adeta çiçek açacak. Bekar oğlaklar romantik ve heyecan verici karşılaşmalar yaşayacak. Bu karşılaşmalar uzun vadeli ilişkilere dönüşecek. Oğlaklar partnerleriyle olan ilişkilerini, ilişkisini derinleştirirken duygusal bağlarını ise kuvvetlendirecekler. Romantizm ve tutku Oğlak Burcu'nun aşk hayatında ön plana çıkacak. E, partnerleriyle birlikte unutulmaz anılar biriktirecekler. İlişkilerinde ise güven ve sadakat Oğlak için bu ayın temel taşları olacak, bilginiz olsun. Eğitim hayatında ise Oğlak Burcu bu ay büyük ilerlemeler kaydedecek. Öğrenciler ve akademik çalışmalarla ilgilenen oğlaklar ise başarıya ulaşmak için tüm enerjilerini ortaya koyacaklar. Yeni bilgiler öğrenme ve kendini geliştirme konusunda ise istekli olan oğlaklar öğretmenler ve mentorlar tarafından takdir edilecekler. Akademik projelerde gösterdiği başarı oğlağın özgüvenini artıracak ve gelecekteki hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak görünüyor dostlarım. Bu ay Oğlak bir burcu için unutulmaz bir ay olacak. Ee, oğlaklar e, iş ve kariyer alanında büyük adımlar atarken sağlık ve eğitim konularında ise e, önemli ilerlemeler kaydedecekler. Aşk hayatında romantizm ve tutku dolu anlar yaşayacak olan oğlaklar sevdikleriyle birlikte keyifli ve huzurlu günler geçirecekler görünüyor dostlarım. Bu ay kendinizi her zamankinden daha güçlü ve kararlı hissedeceksiniz. Ee, başarı ve mutluluk oğlakların bu ayki yolculuğunun temel taşları olacak. Unutmayın sevgili oğlaklar, bu ay sizin ayınız. Her anın tadını çıkarın ve kendinize E, kendinizi güvenle ilerleyin. Bu ay Oğlak Burcu için başarı ve mutluluk dolu bir dönem olacak. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kahvemizi akıtmışız. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum arkadaşlar. Emeklerim karşılığını almak istiyorum. Ee, Bodrum'dan sizlere kucak dolusu sevgi, saygı, selamlarımı gönderiyorum. Burası çok sıcak arkadaşlar. Bol bol su için öğlen saatlerinde dışarı çıkmayın. Ve siz nereden beni izliyorsunuz? Orada havalar nasıl? Yorumlarda da yazın bakalım. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.